on on bir Temmuz Çaltılıbük ve Birlik Köyleri Birlik Festivali.
Hazır mıyız? O zaman başlayalım.
on Temmuz Pazar günü saat yirmi sıfır sıfır Çaltılıbük yüz elli üçüncü Tarihi Deve Eğlencesi. on bir Temmuz Pazartesi saat on beş otuz Çaltılıbük ve Birlik Köyleri Kortej Yürüyüşü. Saat on altı otuz, on yedi otuz Köyler Arası Yarışmalar. Saat on yedi otuz, on dokuz otuz Bölgemizin Güçlü Sesi Karaköylü Özkan.
Karaköy benim yurdum, Karaköy benim yurdum. Orada doğdum, orada büyüdüm, orada doğdum, orada...
Saat on dokuz otuz, yirmi otuz Buksem Derneği Halk Oyunları Ekibi ve Çaltılıbük Kestelek Halk Oyunları Ekibi. Saat yirmi otuz, yirmi bir sıfır sıfır Yavuz Türkmen,
Aşkım olamadın ya, içime sığamadın, ateşimi alamadın, beni de yakamadın ya.
Özcan Küçük Nizam ve
Nazlı yarimin sesi, Devicde konak çaltılı bük, yolları köpük bölük. Devicde konak çaltılı bük, yolları köpük bölük.
ve Yankı.
Hadi. Çaltılı bükler, üç beş yediler, fazla konuşma sesini keserler. Yer, mekan hepsi de belli. Bir kızları var aman cicili bicili, meşhurdur buranın eğlenceleri.
Saat yirmi bir sıfır sıfır sevilen sanatçımız Rumeli Ayhan.
Bursalı mısın kadifeli gelin, çaydan mı geçtin? Yanakların alal olmuş, konyak mı içtin? Aman konyak mı içtin?
Saat yirmi üç sıfır sıfır O Ses Türkiye'den güçlü sesi ile Tuğçe Gendigelen.
Yüzüme be gözüm gel. Gel, iki gözüm geç kalma gel. Yandı yürek ağlama gel.
Bu festival kaçmaz, tüm halkımız davetlidir. on on bir Temmuz'da Çaltılıbük'te buluşalım.